Kendi yayınları. Bak burada, evet, ben kendilerinden getirdik. Evet. <clears throat> Fransızcadan çeviren Dominique Pamir diyor. Evet. Yayıncılık, Matbaacılık Limited Şirketi. Evet, şey yapılmış yani. Tamam. Esprit Kilisesi. Sen, Sen Esprit Kilisesi diye yazılı. Evet. Kaçıncı sayfaydı?
doksan beş, üç yüz otuz birinci paragraf.
doksan beş.
Evet, çekmişler. Aracılık şirketi.
Hı hı, aynısı. Evet. üç yüz kaç?
otuz bir.
üç yüz otuz birinci paragraf. Evet. Tamam.
Yanlış.
Diyor ki, İnsanoğlu kendi görkemi içinde bütün melekleriyle birlikte gelince melekler Mesih'e aittir. Çünkü melekler Mesih'e aittir. Çünkü onun aracılığıyla ve onun için yaratılmışlardır. Nitekim gökte ve yeryüzünde görünen ve görünmeyen şeyler, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar, her şey onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onda yaratılmıştır. Onda yaratılmış meselesi şeyde de vardır. Yani Hakikat-i Muhammediye denen olayda da vardır aynen. İstersen sen Hakikat-i Muhammediye'den notlarını da oku. Bu da şeyde işte burada bakın bu Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi. Bunun on beşinci cildi yüz sekseninci sayfası. Gerçi yüz yetmiş dokuzdan başlıyor.
Ben okuyayım istiyorsanız o ilgili yerleri.
Ve bunun hiç şeysi yok. Yani e, ilk kaynağı İbn Arabi'den başlıyor.
Evet.
Yani çok sonraları başlatılıyor. Ne bir Kur'an'da, ne sünnette, ne hiçbir şeyden kaynağı yok.
Zaten hocam Hakikati Muhammediye ilk defa iki yüz seksenlerde ortaya çıkıyor.
Evet. Ama şey fark etmez. Bak yani İncil'de olduğu için bu tür şeyler, yani bir mikrop aynı mikroptur. Ee, o falan yerde başka bir kılıkta çıkar, filan yerde başka bir kılıkta çıkar. Bu batıl inançlar mikrop şey gibi, bulaşıcı hastalıklar gibi birazcık belki şey yaparsa, ortamı bulduğu zaman tekrar insanları hasta eder. Bilmiyorum yani siz tabipsiniz, yanlış söylemiyorum değil mi? <laughs> Tamam. Evet.
Şu hani karşılaştırma için bir daha tekrar edeyim ben. Şu Koloselilere mektuptaki bölümü demişti ki hani görünmez Tanrı'nın görünümü ve bütün yaratılışın ilk doğanı odur.
Tamam.
Her şeyden önce var olan odur. Her şey onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. Şimdi bu e, Hakikati Muhammediye inancı tasavvufta nasıl anlatılıyor? Bu inanç e, o maddede de belirtildiği gibi e, Muhyiddin İbn Arabi'nin e, ortaya attığı, e, daha, daha doğrusu ona dayandırılan bir inanç. Orada da aynen şu şekilde ifade ediliyor. Diyor ki Hakikati Muhammediye nedir? Vücudu mutlakın, Taayyün ettiği ilk mertebeye, evet, vücudu mutlakın taayyün ettiği ilk mertebeye hakikati Muhammediye adı verilir.
Yani, yani Allah, yani Allah'ın yani. Vücudu mutlak Allah. Tayin etmek ne demek? Yani ayın kelimesi göz. Tayin gözle görülür manasına. Yani ortaya çıktığı ilk yer Hakikati Muhammediye.
Evet. Hakikati Muhammediye.
Ne oluyor? Bak Allah Hakikati Muhammediye diye ortaya çıktı.
Bakıldığında bu mertebe varoluşun başlangıcıdır. Mevcudat açısından, yani var olanlar, yaratılmışlar açısından bakıldığında ise gerçek yaratma, yani halk fiili vücudu mutlakın hakikati Muhammediye mertebesine tenezzülünden sonra olmuş ve her şey ondan yaratılmıştır. Her şey ondan yaratılmıştır.
Evet, her şey onda. Bu şey de aynı şey.
Hazreti Peygamber'in altmış üç sene, altmış üç senelik zamanla sınırlı cismani hayatın, hayatından ayrı bir varlığı daha mevcuttur.
Aynı şey söylüyor.
Allah'tan başka hiçbir şey yokken ilk defa hakikati Muhammediye var olmuş. Bütün yaratıklar bu hakikatten ve onun için halk edilmiştir. Onun için yaratılmıştır. Alemin var olma sebebi, maddesi ve gayesi bu hakikattir.
Hı hı.
Resul-i Ekrem'in ruhu ve nuru bütün insanlardan, peygamberlerden ve hatta meleklerden önce var olduğundan peygamber insanlığın manevi babasıdır. Hakikat-i Muhammediye nur olması bakımından alemi yaratma ilkesi ve onun aslıdır. Varlık şeklinde zahir olan ilahi tecellinin ilk mertebesidir.
Evet.
Yani bize hakikati Muhammediye diye geçen bu şey aslında biraz önce yukarıda anlatılan evet, hakikati İseviye'nin sadece
İsimler
İslami literatüre sokulmuş şekli gibi. Yani bunu artık iddia etmeye de gerek yok. Çok açık bir şekilde belli zaten.
Çok iddia falan çok açık bir bilgidir. Hı. Yalnız burada benim esas az önce anlat, söylemek istediğim şey, araya başka kelime girdi söyleyemedim. Paulus İsa Aleyhisselam'dan on sene sonra doğduğunu ben hatırlıyorum. İnşallah bilgim yanlış değildir. Başlangıçta aşırı bir Hristiyan düşmanı olarak ortaya çıkan bir Yahudi. Sonra da diyor ki ben işte İsa'yı gördüm, beni Rasul yaptı diye kendisini kutsallaştırıyor. İsa Aleyhisselam'ın on bir tane havarisi var. Çünkü bir tanesi onun yerine biliyorsunuz öldürülüyor. O bir tanesinin on ikinci havari olarak bunu ilan ediyorlar. Ta o zaman. İlan edenler de diğer havariler. İsa şeyi, yani aşırı Hristiyan düşmanı olan bir kişi havari olarak ilan ediliyor. Ve bu şahsın mektupları, az önce Yahya'nın okuduğu gibi o şahsın yazdığı mektuplar bugün İncil'in bir parçası haline gelmiş.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak korumasaydı, bugün de biz Kur'an'ın içerisinde kim bilir böyle nice Pavlusların sözlerini bulacaktık. Kur'an-ı Kerim içine koyamadıkları için işte Cüneyt Bey'in az önce belirttiği gibi hadis kaynaklarının arasında bir takım Pavlus mektupları konmuş. Bugün siz Hristiyan dünyasında Pavlus'un kutsallığını tartışamazsınız. Son derece kutsal bir kişiliktir. Hiçbir şekilde tartıştırmazlar. Peki bizde de tartışılmayan nice Pavluslar var biliyorsunuz. Burada işte Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hak'tan Cenab-ı Hak tarafından korunmuş olması birçok şeyi e, engelliyor. Bu sebeple de bizde en büyük sıkıntı insanların Kur'an-ı Kerim'e yönelmesini engellemektir. Kur'an-ı Kerim'e yönelmesinin önünde bir sürü engeller var. İşte evvelki hafta şey yapmıştık. Kur'an okumayı engellemek için adetli kadın okuyamaz, abdestsiz kişi dokunamaz deniyor. Ondan sonra bir, bir engel bu. Önce okuma konusunda bir engel oluşturuluyor. Çünkü insan yirmi dört saat abdestsiz olamaz ki ama yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı vardır. İkinci olarak engel siz anlayamazsınız. Bunu büyükler anlar. Peki o hangi büyük gidip soruyor? Bunlar hepsi ölmüş. Yaşayan hiç kimse yok onu anlayan. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i eğer insanlar okur anlarsa bugün şu anda Türkiye'de yaşadığımız gibi sorular sorar ve bu dinin önde gelen kişilerinin hepsini sıkıntıya sokarlar. Onların da dükkanları patır patır kapanmaya başlar. Bu sebeple en büyük sıkıntı budur yani Kur'an'ı okumayacaksınız. Kur'an yani bir şimdi şuralar fare de olsa lambayı bir yaktım mı hepsi kaçacak delik arar. İşte o lambayı yakmaya yakmaya müsaade edilmez. Bu da normal bir şeydir. Şimdi bir de şu var, bir reenkarnasyon inancı vardır. Ama bu reenkarnasyon inancı Güneydoğu'daki şey, bu Hindistan tarafındaki gibi değil. Orada her insan için bir reenkarnasyon inancı vardır. Bizim bu tarikat geleneğinde sadece tarikat şeyhiyle sınırlı bir reenkarnasyon inancı vardır. Şimdi bizi bu Said Nursi sekseninci bedeninde değil miydi derken aman efendim işte Haşr Risalesini yazmış, şunu yazmış, bunu yazmış, kişi bunu nasıl yapar? Ya bunlar konuyu ya bilmiyorlar ya da bilmezlikten geliyorlar. Said Nursi'nin kendisi sekseninci bedeninde olan ikinci bir kişi için kabul etmez zaten, kesinlikle bunu kabul etmez. O sadece kendisi için kabul eder.
Çünkü mesela bir şiirde aslı evvelisin, balın şekerin işte diye şey yapıyor. Öyle başlayan bir şiir var. Burada mesela. Şimdi dolayısıyla her şeyde, her tarikatın e, şey, şeyhi hakikati Muhammediye'nin son temsilcisi sayılır. Dolayısıyla onlar ilk yaratılan kişilerdir. İşte yaratılış dönemlerine göre her bir her bir dönemde değişik isimlerle ortaya çıkmışlardır. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı dönemde de Muhammed diye ortaya çıkmışlardır. Aslında İsa da odur, Nuh da odur, İbrahim de odur, hepsi de odur
Karşısındaki Müslümanlar da aynı şekilde olmasın ya da kafirler.
yani. <laughs> Yani şey, anlayış aynı anlayıştır.
Böyle oyun oynasın.
Dolayısıyla şeyler, e, yani bun, bunları çok iyi bilmek lazım. Bunlar bilmediğimiz zaman gerçekten meseleleri anlamakta sıkıntı çekeriz.
Evet, şimdi şeyde internette bir siteye soru sormuşlar. Demişler ki e, bu sen olmasaydın kainatı yaratmazdım kutsi hadisine kim neden karşı çıkar? Onlar da cevap vermişler. Demişler ki Resulullah'ın üstünlüğünü anlamayan veya ona düşman olan yahut hadisi şeriflere rastgele uydurma diyenler karşı çıkar. Sonra bakın nerelerde geçiyor bu hadis diye vermiş e, kaynakları, işte Mevahib-i Ledünniye,
Mesela Risale-i Nur'da sıklıkla geçer bu.
işte ha, Taberani, ondan sonra Mirat-ı Kainat falan.
Evet.
Hani millet de zanneder ki gerçekten de hadis kaynakları bunlar. Ama millet şey yaparken de tabii milleti hemen kategorize etmiş yani. Resulullah'ın üstünü anlamayan veya ona düşman olanlar.
Yani mahalle baskısını kuruyorlar.
İşte, işte bunlar bugün egemen olsa o öldürme işini bugün yaparlar işte. Ben onu demek istiyorum biraz önce.
Kesinlikle yaparlar.
Tabii tabii, evet evet.
Halka derler ki görüldüğü yerde öldürür. Zaten tevbe etmene de gerek yok. Öldürdükten sonra edeceğini düşünüyorlar.
Şimdi bak mesela şey var. Yani Said Nursi'nin çok beğendiği bir şiir var. O şiirde nasıl anlatılıyor? Yani bu, bu da bu, bu vesileyle bize ya bu zata iftira ediyorsun diyenler açısından bir şey olmuş olsun yani. Cevap vermiş olalım yani burada. Hasan Feyzi'nin e, Said Nursi için yazdığı, Hasan Feyzi yazmış. O da pek kuts, pek parlak bir kaside diye övüyor Said Nursi bunu. Pek par- parlak bir kaside. Şimdi şu kelimelere bakın Said Nursi ile ilgili söylediklerine. Said Nursi'nin çok beğendiği ifadeler bakın. Aslı evvelisin balın şekerin.
Yani balın ve şekerin ilk kaynağısın. Hakikati Muhammediye neydi? Her şeyin ilk kaynağı değil mi? Deryasısın cümle ilmin hünerin. Bütün ilim ve hünerlerin şey, e, denizisin. Bütün bilgi ve şeyler nereden çıkmıştı? Hakikat Muhammediye'den. Gelmedi cihana böyle bir böyle eser benzerin. Gelmedi cihana böyle eser benzerin. Eser kelimesinden diyebilirsiniz ki Risale-i Nur'a gitti. Tamam, gelmedi benzerin dendiği zaman Kur'an-ı Kerim'de ne oluyor? Devre dışı kalıyor. Gelmedi cihana böyle eser benzerin.